Bakın tarih içinde Allah'a iman konusunda hiç problem çıkmamıştır. Bütün insanlar yaratıcı olarak, rızık gönderici olarak Allah'ı kabul etmişler ama Allah'ın rububiyetini reddetmişler. Allah'ın Rab olusu gündeme gelince ona itiraz etmişler. Yo demişler, hayır. Sevelim, sayalım, inanalım ama olduğu yerde dursun, bizim hayatımıza karışmasın. Bizim alışık olduğumuz içki gibi, fışkı gibi, dışkı gibi şeyleri bize yasaklamasın. Bizim iştahımızı kaçırmasın. Biz onlara meftunuz. Bize namaz gibi, oruç gibi, cihat gibi zor teklifler göndermesin. Bizim keyfimizi kaçırmasın. Olduğu yerde dursun. Sevelim, sayalım, inanalım ama bizim hayatımıza karışmasın. Bakın Allah konusunda hiç problem çıkmamış ama o Allah'ın Rab oluşu, hayata müdahil oluşu, hayata program yapışı konusunda işte tarihte problem burada çıkmıştır. Bugünkü laikler, bugünkü demokratlar, bugünkü kafirler de aynı iddiadalar. Allah bizim hayatımıza karışmasın, Allah bize arzularını bildirmesin, Allah bize yasaklarını bildirmesin, Allah bize kitap indirmesin, Allah bize örnek elçiler göndermesin. Öteki tanrılarımızı mı dinlesek, onu mu dinlesek, böyle bir kaos yaşamaktansa iyisi mi o bizim hayatımıza karışmasın. Zaten yeteri kadar tanrımız var. Ekonomi tanrılarımız, siyaset tanrılarımız, şifa tanrılarımız, eğitim tanrılarımız, hukuk tanrılarımız, moda tanrılarımız var. Bir yığın tanrının arasında bir de Allah bizim hayatımıza karışmasın demeye çalışıyorlar. Zalikumullah. İşte bu Allah var ya, Rabbukum, Rabbinizdir. Lehul mulk, mülk de O'nundur. Bütün mülk O'nundur. Vellezine yed'ûne min dûnihi, Allah berisinde sizin kendilerine dua ettiğiniz şu aciz varlıklar var ya, Allah berisinde yasalarını uygulamaya çalıştığınız varlıklar var ya, kendilerine toz kondurmamaya çalıştıklarınız var ya, Allah'ı küstürme pahasına kendilerini razı etmeye koştuklarınız var ya, ma yemlikûne min kıtmir, onların bu alemde kıtmir kadar bir mülkiyet hakları yoktur. Kıtmir ne? Hurmanın çekirdeğinin üzerinde gözle görülemeyecek kadar ince bir zar var. Ona kıtmir denir. Bakın Allah diyor ki, şu sizin Allah berisinde yasalarını uygulama kavgası verdikleriniz, bunaldığınız, daraldığınız zaman yetiş ey falan ey filan diye yardıma çağırdıklarınız var ya, hurmanın çekirdeğinin üzerindeki küçücük zar kadar bile şu alemde onların bir mülkiyet yetkileri yoktur. İn ted'uhum, siz onları yardıma çağırsanız, la yesma'u duaekum, asla onlar sizin dualarınızı işitmezler. Sizin çağrınızı asla işitmezler.
Cansız varlıklar, işte putlar vesaire. Peki insanlar da olabilir. Velev semi'u, insan gibiler şayet sizin davetinizi, bağırıp çağırmanızı, imdat demenizi işitseler bile mestecabu lekum, onlar asla size icabet edemezler. İcabet nedir? İcabet bir varlığın derdine derman olmak üzere işitmek ve onun imdadına koşmaktır. Hadi çağırın bakalım. Allah'ın size takdirini değiştirsinler bakalım. Ölen birisini diriltsinler bakalım. Ya da bir insanı, bir tek insanı hidayete ulaştırsınlar. Ya da ülke problemlerini çözsünler bakalım. Yasa yapıyorlar. En güzelini bulduk diyorlar. En fazla 3 sene dayanıyor, çöpe atılıyor. Bu sefer en güzelini bulduk diyorlar. En fazla 3-5 sene dayanıyor. Onların hiçbirisi sizin problemlerinizi çözemez. Onların hiçbirisi sizi hidayete ulaştıramaz Allah gibi. Onların hiçbir etkileri, yetkileri yoktur. Bir de ve yevmel kıyameti yekfurune bişirkikum. Allah Allah. Kıyamet günü onlar sizin şirklerinizi de reddedecekler. Şöyle diyecekler. Vallahi ya Rabbi bu alçaklar bize tapındılarsa, bizi binane zannedip bunaldıkları, daraldıkları zaman yetiş ey falan ey filan diye bizi yardıma çağırdılarsa biz kesinlikle bunu reddediyoruz. Biz böyle bir şey demedik. Bütün suç bu alçakların diye sizin şirkinizi de yarın onlar reddedecekler. Şimdi toz kondurmadıklarınız var ya, yasalarını uygulama kavgası verdikleriniz var ya, yarın bakacaklar ki pabuç pahalı, hayır ya Rabbi biz bu hainlere böyle bir şey demedik. Bunlar kendileri bizi putlaştırmışlar, bizim haberimiz bile yoktu diyecekler. وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ habir ve hiçbir varlık habir olan Allah gibi sizi ayıktıramaz, sizi bilgilendiremez. Allah Allah. Allah diyor ki bakın, hiçbir varlık, yeryüzünde hiçbir varlık benim gibi sizi bilgilendiremez, sizi ayıktıramaz. Söyleyin Allah aşkına. Kimin kitabı bize hidayet verebilir? Kimin kitabı bizi cennete ulaştırabilir? Yani habir olan Allah'ın haberlerinin dışında kimin haberleri bizi ciddi ciddi ilgilendirebilir? Bakın yarın olacakları anlatıyor. Yarın şöyle şöyle olacak. Kim bilebilir bunu? Yarın tapınılanlar, tapanların şirklerini reddedecekmiş. Onları yüzüstü bırakacakmış. Bütün bu bilgileri kim verebilir bize? Yarın olacakları bugün olmuş gibi anlatan, habir olan Allah'ın haberlerinin dışında nereden haber alacaksınız? Nerede haber kaynaklarına ulaşacaksınız? Mümkün değil.